Elazığ'dan Kulp'a Eğitim Köprüsü. Elazığ İli Yazıkonak Belediye Başkanlığı ile Yeşil Yıldız Bağımlılarla Mücadele Derneği'nin organize ettiği, Deniz Feneri Derneği'nin destek verdiği kitap bağışı kampanyası Yazıkonak'tan Kulp ilçesine ulaştı. Kulp ilçesine makam aracı ile kitap getiren Belediye Başkanı Hatif Çadırcı, öğrencileri okumaya teşvik etmek için bir okuma seferberliği başlattık, dedi. Başkan Hatif Çadırcı, bu kapsamda Kulp İlçe Merkez Okullarında okuyan öğrenciler ve Kulp Bayırköyü Ortaokulu öğrencilerine verilmek üzere bin dört yüz ders kaynak kitabını, Kulp İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Fatih Kaya Bey'e teslim ettik, bu program çerçevesinde Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet Bey'i ziyarette ettik, dedi. Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet, kampanyadan dolayı memnuniyetini dile getirdi. Yazıkonak Belediyesi'nin yapmış olduğu bu kampanyanın öğrenciler için önemli olduğunu, Kulp ilçesini de kampanyaya dahil etmelerinden dolayı teşekkür ettiğini belirtti. Kitap dağıtımına, TOKİ Şehit Arif Güneş Çok Programlı Anadolu Lisesi Müdürü Sadrettin Bayram, Yeşil Yıldız Derneği Genel Başkanı Yahya Öger de eşlik etti. Öger, belediyemiz sayesinde ciddi bir verim aldık, Başkan Hatif Çadırcı Bey'in özverili çalışması ile bölgede birçok il, ilçe ve okul öğrencilerine ulaşma imkanı bulduk. Kendilerine teşekkürü borç biliriz, dedi. Dağkapı burçlarına hassas dokunuş. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin surlarda yürüttüğü restorasyon çalışmalarında Dağkapı burçlarındaki beton tonozlar çelik halat ve karot kesim yöntemi ile titizlikle sökülüyor. Büyükşehir Belediyesi, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Diyarbakır surlarını gelecek nesillere taşımak amacıyla "Surlarda Diriliş Başlıyor" mottosuyla başlattığı restorasyon çalışmaları devam ediyor. İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı'nca, yerli ile yabancı turistlerin uğrak mekanı olan kentin merkezi konumundaki Dağkapı Meydanı'nda yer alan Dağkapı ve tek beden olarak bilinen bir, iki, beş nolu burçlar ile yedi ve sekiz nolu burçlarında çalışmalar sürüyor. Beton döşemeler yapıya zarar verilmeden sökülüyor. Ekipler, restorasyon çalışmaları kapsamında Mervani Mescidi'nin teras katında statik açıdan dayanımları düşük durumda olan betonarme döşeme ve betonarme tonozların sökümünü yaparak yenileme çalışmalarına başladı. Diyarbakır Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun onaylı projelerine uygun olarak yapıya zarar vermeyecek şekilde çalışan ekipler, çelik halat ve karot kesim yöntemleri kullanılarak işlemi gerçekleştiriyor. Büyükşehir Belediyesi, yaptığı restorasyon çalışmalarıyla kentin tarihi ve turistik değerlerini ön plana çıkarmayı hedefliyor. Çalışmaların tamamlanmasının ardından Dağkapı Burçları, Hamid Aytaç Hat Müzesi yapılacak.
Göndereyim mi kamyona doğru?
Mahmut abi. Dur dur, biz yardım ederiz ona.
Abi sen bir dakika beklesen abi sana zahmet.
Biz de beklemiyor abi, biz mesai bitirmemiz lazım. Geçsinler abi, yol verelim. Ha, geçsinler abi.
Diyarbakır'da marketlerde fiyat ve etiket denetimi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik fahiş fiyat ile etiket denetimi gerçekleştirdi.
Not alın buraya, şuraya yazın. Elma
Zabıta Daire Başkanlığı ile Ticaret İl Müdürlüğü'nden ekipler, Merkez Kayapınar ilçesinde faaliyet yürüten yerel ve zincir marketlerde denetim yaptı.
mesela şu an kırk bin doksan dokuz gözüküyor. Bunun alış faturasını da isteyelim.
Bazı marketlerde fahiş fiyat ve etiket ile ilgili tespit edilen olumsuzluklar nedeniyle işletmecilere yasal işlem uygulandı. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Denetim Şube Müdürü Abdülaziz Arı, yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda denetimleri sürdürdüklerini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda e, kent genelinde zabıta ekiplerimizle beraber fahiş fiyat artışı ve fiyat etiketi denetimlerimiz e, sıkı bir şekilde şu an devam etmektedir.
Denetimlerin süreceğini belirten Arı, şöyle konuştu.
E, döviz kurlarının da şu an düşmesi nedeniyle halen fiyat artışına devam eden marketler, iş yerleri mevcut. E, bunlara daha sıkı bir şekilde denetimlerimiz e, yoğunlaşacak. E, bu konuda tespit ettiğimiz e, olumsuzluk tespit ettiğimiz iş yerine de gerekli e, tespit tutanakları düzenleyerek e, Ticaret İl Müdürlüğü ve e, Ticaret Bakanlığı'na biz gönderiyoruz. E, bu konuda çalışmalarımızı sıkı bir şekilde devam ettireceğiz. E, beş yüz şu ana kadar beş yüz elli e, firmada denetim gerçekleştirdik. E, yaklaşık dokuz bin altı yüz civarında e, bir ürün denetimi yaptık. E, bunlarla ilgili gerekli tespit tutanaklarımızı düzenledik. E, değerlendirme için de Ticaret İl Müdürlüğü ve Ticaret Bakanlığı'na e, tutanaklarımızı göndermiş, gönderdik. Şu an e, kent genelinde de hem Büyükşehir e, Belediyesi zabıtası olarak hem ilçe zabıta müdürlüklerinden E, Ticaret İl Müdürlüğü ekipleriyle beraber ortak oluşturduğumuz e, ekiplerimiz mevcut. E, bunlarla beraber e, şu an e, tüm ilçelerde de denetimlerimiz devam etmektedir.
Efekt koyarız, çatır çutur kırılan kemik sesleri. Sıklaştırdı. Peki neler kontrol ediliyor? Buradaki ürünlerin fiyatları kontrol ediliyor.
Onun yeri oradadır, bu fazladır.
Bir gün kal, bunların raftan kaldırılması gerekiyor.
Bunların şu an kaldırılması gerekiyor. Evet, bununla ilgili. Miadı geçmiş ürün e, yakalandı diye. Ayın yirmi sekizinde son kullanma tarihi. Bugün ayın yirmi dokuzu.
Dün.
Evet, aradan bir gün geçmiş. Buna el koyuyoruz. E, gerekli işlemi de yapalım.
yirmi bir yıl, altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs, Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından yakalandı. Diyarbakır'da iki bin on yedi yılından itibaren silahlı yağma suçundan aranan ve hakkında yirmi bir yıl, altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Ö S S isimli şüpheli İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından yapılan operasyonla yakalandı. Şüpheli şahıs sevk edildiği adli mercilerce tutuklanarak cezaevine konuldu. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından aranan şahısların yakalanmasına yönelik başlatılan operasyonlar kapsamında, yapılan titiz çalışmalar sonucunda, iki bin on yedi yılından itibaren silahlı yağma suçundan aranan ve hakkında yirmi bir yıl, altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Ö S S isimli şüpheli, Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi'nde icra edilen operasyon sonucunda yakalanarak, çıkarıldığı adli makamlarca tutuklandı, bildirildi. Açıklamada, halkın huzur ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen adli ve mülki görevlere artan bir azim ve kararlılıkla aralıksız olarak devam edilmekte olduğu kaydedildi. Bağlar Belediyesi hizmeti vatandaşın ayağına götürdü. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla belediye meclis üyelerinden oluşturulan heyet, kırsal ve merkez mahallelere çıkarma yaparak sorunları yerinde tespit etti. Belediyenin ilgili birimleri pratik çözümlerle vatandaşların yaşamını kolaylaştıran hizmetleri yerine getirerek farkındalık oluşturdu.
Taziye evlerinin yenilenmesinden kırsaldaki öğrencilerin giyim ihtiyaçlarının karşılanması ve ibadet yerlerinin bakımına kadar birçok alanda hizmetler vatandaşa ulaştırıldı. İstişareye büyük önem verdiklerini belirten Başkan Beyoğlu, bizim göremediklerimizi vatandaşlarımız daha iyi görebilir. Neticede buralarda yaşayan kendileri. Bu yüzden halkımızla doğrudan temas kurmak için hem kendimiz ziyaret ediyoruz, hem de ekiplerimizi vatandaşlarımızın ayağına gönderiyoruz, şeklinde değerlendirmede bulundu. İlçeyi karış karış gezen Beyoğlu, iletişimi güçlendirmek için de heyet oluşturdu. Bağlar Belediyesi, on iki merkez mahalle ve yüz yirmi sekiz kırsal yerleşim yerinin sorunlarını yerinde tespit ederek zaman kaybı yaşanmadan hızlı karar alarak çözmek için önemli bir yöntem uyguladı. Bir yandan mahalle ve mezraları ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya gelen AK Partili Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, diğer yandan sorunların sağlıklı bir şekilde tespit edilmesine olanak sağlamak üzere belediye meclis üyelerinden oluşan heyet oluşturdu. Belediye Meclis Üyesi Güzel Kızoğlu, Başkan Beyoğlu'nun vatandaşla birebir temas kurulmasına büyük önem verdiğini dile getirerek bu sayede çok önemli sonuçlar elde edildiğini söyledi. Kızoğlu, bu çalışmalarda muhtarların yanı sıra vatandaşları da dikkatle dinleyerek mahallelerde öne çıkan sorun ve talepleri tespit ettiklerini kaydetti. Taziye evleri yenilendi, öğrencilerin ihtiyaçları karşılandı. Yürütülen çalışmalarla iki bin yirmi bir yılı içerisinde kırsalda Çiçekliyurt, Batçanakçı ve Yemişalan mahallelerindeki taziye evlerinin bakım ve onarımı yapılarak malzeme desteği sağlandı. Merkez Yunus Emre Mahallesi'ndeki taziye evinin yenilenmesine başlandı. Kırsal mahallelerdeki okullarda öğrenim gören ihtiyaç sahibi öğrencilere giyim desteği sağlanırken, çevre ve doğa bilincini geliştirmek amacıyla birçok mahalle ve okulun bahçesinde fidan dikimi gerçekleştirildi. Cami ve Kur'an kursu başta olmak üzere dini ibadet yerlerinin ihtiyaçları belediye tarafından karşılandı. Bağlar Belediyesporlu sporcuların ailelerine ziyaret. Bağlar Belediyespor bünyesindeki çeşitli branşlarda mücadele eden sporcuların aileleri ziyaret ederek sosyal dayanışma örneği ortaya konulurken, bu yolla aileler ve sporcularla daha sıcak iletişim kurulmasını sağlandı. Her ay bir muhtarlığı olmak üzere iki bin yirmi bir yılı içerisinde on iki merkez mahalle muhtarını yerinde ziyaret ederek görüş ve beklentilerini rapor eden heyet iki bin yirmi iki yılında bu defa kırsal mahalle muhtarlarına yönelik çıkarma yapacak. Diyarbakır Atletizm takımı Türkiye finalinde ikinci oldu.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor Atletizm Takımı, Adana'da yapılan Atletizm Kulüpler Türkiye Şampiyonası finaline ikinci oldu. Gençlik ve Spor Dairesi Başkanlığı bünyesinde faaliyet göstermekte olan ücretsiz spor okullarında keşfedilerek Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor Kulübü'ne kazandırılan sporculardan oluşturulan atletizm takımı başarılarına bir yenisini daha ekledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor Atletizm Takımı, Adana'da yapılan Atletizm Türkiye Cross Ligi yarışlarından büyük başarı elde etti. Yapılan yarışmalarda Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor Atletizm Takımı, yirmi iki kulüp arasından U on dört erkeklerde ikinci oldu. Kente kupayla dönecek olmanın sevincini yaşayan sporcuları antrenörleri başarılarından dolayı tebrik etti. Diyarbakır'da iki milyon dolar karşılığında satılmaya çalışılan tarihi eser yakalandı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından Arapça mühür bulunan timsah derisi ve bir adet tunç tableti iki milyon dolara satmaya çalışan şüpheliler suçüstü yakalandı. dört şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı. Diyarbakır Valiliğinde yapılan açıklamada, İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan çalışmalar neticesinde, Bağlar ilçesinde ikamet eden şahısların ellerinde bulundurdukları çeşitli eserleri iki milyon dolar karşılığında satmak için müşteri aradıkları yönünde bilgi elde edildiğini belirtti. Şüphelilerin, Bağlar Calankoz Mahallesi'nde tarihi eserleri satmaya çalıştıkları esnada suçüstü yakalandığı bildirilen açıklamada, şahısların üzerlerinde ve araçlarında yapılan aramada bir adet arka kısmında Arapça mühür bulunan timsah derisi ve Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen bir adet tunç tablet ele geçirilmiştir, denildi. Ele geçirilen tarihi eserlerin muhafaza altına alınarak müze müdürlüğüne teslim edildiği ve yakalanan dört şüpheli hakkında soruşturma başlatıldığı ifade edilen açıklamada, halkın huzur ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen adli ve mülki görevlere artan bir azim ve kararlılıkla aralıksız olarak devam edileceği kaydedildi. Diyarbakır'da yüz on ikiye iki milyon iki yüz otuz beş bin altı yüz yetmiş altı asılsız çağrı. Diyarbakır'da on yedi ay önce hizmete giren yeni nesil yüz on iki acil çağrı merkezine bir yılda gelen iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş altı çağrıdan iki milyon iki yüz otuz beş bin altı yüz yetmiş altı çağrı asılsız olarak kayda girdi. Diyarbakır yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdür Vekili Doktor Hüseyin Hakan Karakaş, aileler, çocuklarına telefon verip çocukların oynamaları sırasında gelen çağrılar bizi çok meşgul ediyor. Bunun önüne geçilmesi için anne ve babanın en önemli görevlerinden biri olduğunu düşünüyorum, dedi. İçişleri Bakanlığı'nın tüm acil çağrıların tek numara ve merkezden karşılanarak sevk ve koordine edilmesine sağlamak için hayata geçirdiği yeni nesil yüz on iki acil çağrı merkezlerinin ülke genelinde yaygınlaştırma çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Bu kapsamda Diyarbakır'da yüz on iki Acil Çağrı Merkezi tüm kurum ve kuruluş acil numaralarının yüz on iki acil çağrı numarası çatısı altında toplandığı tek numara sistemi ile yaklaşık on yedi ay önce hizmete girdi. Kürtçe, Zazaca ve Arapçanın yanında Almanca, İngilizce ve Rusça dillerine çağrı hizmeti de verilirken, çağrı ile birlikte konum da sisteme düşüyor. on iki ayda iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş altı çağrı. bir Ocak iki bin yirmi bir ile otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihi arasında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'ne bir yıl içerisinde iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş altı çağrı aldı. yüz on iki ambulansın yanı sıra yüz on itfaiye, yüz elli altı jandarma, yüz yirmi iki AFAD, yüz elli beş polis, yüz yetmiş yedi orman yangın ile vefa destek gibi acil çağrıları da karşılayan merkez gereksiz çağrılarla da baş etmeye çalışıyor. Yapılan iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş altı çağrıdan sadece dört yüz kırk üç bini gerçek çağrı olurken, iki milyon iki yüz otuz beş bin altı yüz yetmiş altı çağrı asılsız olarak kayda girdi. İhbarın yüzde seksen üç kırk üçü asılsız. Diyarbakır Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, YİKOB, bünyesinde on altı Temmuz iki bin yirmide devreye alınan Acil Çağrı Merkezi'nin acil çağrı olarak tüm kurumların aktif olarak bulunduğunu belirten Doktor Hüseyin Hakan Karakaş, alınan çağrıların merkezden yönlendirilmekte olduğunu ifade etti. Karakaş, diğer kurumların alan personelleri tarafından hızlı bir şekilde hizmet sunulmaktadır ve burada toplamda iki yüz kırk personel vatandaşlarımıza hizmet vermek vermektedir. Bir yıl içerisinde iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş altı çağrı merkezimize düştü. Bu çağrılardan dört yüz kırk üç bini vaka olarak gerçek çağrı şeklinde kayda geçti. Diğer geri kalan çağrılar ise gereksiz ve asılsız ihbar olarak kayda girdi. Toplamda Diyarbakır ilindeki vakaya ulaşılabilir açısında gereksiz çağrıların azalması, bizim vatandaşlara daha hızlı ve kolay ulaşması için önemlidir. Çağrıların yönlendirici kurumlarına baktığımızda ise, en çok çağrı sağlık ekiplerinin yönlendirmesi, yüzde altmış civarında bir çağrı yönlendirilmiştir. Bunun ardından emniyet ekipleri, itfaiye, jandarma, orman ve AFAD şeklinde devam etmektedir şeklinde konuştu. Asılsız ihbarlara işlem yaptık. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu'nun talimatları ve buranın tanıtımı ile ilgili vatandaşların ulaşılabilirliğini artırılması amacıyla birçok çalışma yaptıklarını hatırlatan Doktor Karakaş, bu bir süreçtir ve bu süreç içerisinde bazı şeyler düzelecektir. Yine Vali Karaloğlu'nun talimatıyla yüz elli üçün yenilenmesi ve çok güçlü bir şekilde aktive edilmesi söz konusu oldu.
Vatandaşların, özellikle şehir ile ilgili ihtiyaçlarında yüz on iki dışında yüz elli üçü araması bizim çağrı sayımızı azaltacaktır. Vatandaşlar ihtiyaç duyduğu kurumu araması daha uygun olacaktır. Yıl içerisinde gereksiz çağrılarla ilgili ise yaptığımız çalışmalarda iki vatandaş hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk, on bir vatandaş hakkında gereksiz meşguliyette bulunduğundan kaynaklı işlem yaptık ve dört vatandaş hakkında da asılsız ihbarda bulunduğundan kaynaklı işlem yaptık. Vatandaşlarımız bunu hiçbir zaman unutmasınlar, acil çağrı merkezlerini aradıkları ve meşgul ettikleri zaman kendilerinin dışındaki insanlar her an ihtiyaç duyabilecekleri bir yeri meşgul ettikleri ve gereksiz yere onların ulaşmasını engellediklerini unutmasınlar. Aynı duruma kendileri de düşebilirler. Bir gün kendilerinin ihtiyacı olduğunda ve aradıklarında aynı sorunla karşılaşabilirler, diye konuştu. Doktor Karakaş sözlerine şöyle devam etti. Özellikle aileler çocuklarına telefon verip aramaları, çocukların telefonla oynamaları sırasında bizi çok meşgul ediyor. Bunun önüne geçilmesi için anne ile babanın en önemli görevlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukların aradığında oyun olduğunu ve bilincinde olmadan araması sırasında ihtiyacı olan bir vatandaşımız buraya ulaşamıyor. Gerçekten vatandaşın ihtiyaç duyduğunda ulaşamaması bizleri, anne ile babaları da üzecek durumlardan birisidir. Amacımız burada yedi gün yirmi dört saat vatandaşların acil yardıma ihtiyacı olduğunda onlara bu hizmeti hızlı bir şekilde sunabilmek. Bu konuda ailelerden tek isteğimiz ihtiyaçları olmadığında lütfen yüz on ikiyi meşgul etmesinler ve yüz on ikinin özellikle bu anlamda gerçek fonksiyonunu yerine getirmesini sağlamasına yardımcı olsunlar. Diyarbakır'da silah sevkiyatında elli silah yakalandı, bir kişi tutuklandı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde düzenlenen operasyonda iki otomobilde ruhsatsız elli tabanca bulundu, altı şüpheli yakalandı. Şüphelilerden biri tutuklanırken, beşi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bir ihbarı değerlendiren İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, ilçenin giriş ve çıkışlarını kontrol altına aldı. Ekipler tarafından şüpheli görülen iki otomobilin sürücüsüne dur ihtarında bulunuldu. İhtara uymayan sürücüler kovalamaca sonucu yakalandı. Araçta elli adet ruhsatsız tabanca, elli adet şarjör ele geçirilirken altı şüpheli gözaltına alındı. Bismil Cumhuriyet Başsavcılığa sevk edilen altı şüpheliden biri tutuklandı. beş şüpheli adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Ergani Pompa İstasyonu'nda yenileme ve bakım çalışması yapıldı.
Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, kesintisiz ve sağlıklı içme suyu hizmetlerinde herhangi bir aksama yaşanmaması adına çalışmalarına devam ediyor. DİSKİ, elektrik kesintilerinde oluşan su kayıplarının önüne geçmek amacıyla Ergani ilçesine içme suyu temin eden Ergani Pompa İstasyonu'nda yenileme ve bakım çalışmaları gerçekleştirdi. Ekipler, çalışma kapsamında tüm cihazları elden geçirerek bakımını yaptı ve üç yüzlük otomatik vanayı yeniledi. Yürütülen yenileme ve bakım çalışmalarını inceleyen DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, ihtiyaçlar doğrultusunda ekipmanlarını yenilediklerini ve bu tarz işlemlerle su kayıplarını en aza indirdiklerini ifade etti. İçme suyunun büyük bir saygıyla her damlasının korunması ve kullanılması gereken kıt kaynak olduğuna dikkat çeken Tutşi, gelecek nesiller ve artan bir nüfus için suyu garanti altına almaları gerektiğini dile getirdi. Tutşi, kontrol vanaları, su tedarik ağındaki değişikliklerden bağımsız olarak, belirli bir basınç, debi veya seviyeyi koruyarak su kayıplarını azaltırken verimli su temini yönetimine katkıda bulunabiliyor. Çevresel açıdan bakıldığında, önemli miktarda su kaybolmakta ve kaybedilen suyu arıtmak ve dağıtmak için kullanılan enerji de boşa harcanmaktadır. Su idareleri için, üretilen ancak sızıntılar, hırsızlık veya ölçüm yanlışlıklar yoluyla müşteriye ulaşmadan önce kayıp olan gelir dışı su istenmeyen bir maliyet kaynağıdır. Otomatik kontrol vanalarının verimli basınç ve debi yönetimi sağlamakta. Bu sayede su koçu darbesi ve boru patlama riskinde azalma, tüketiciler için daha az kesinti, su idareleri için de tasarruf gibi avantajlar sağladı, diye konuştu.